Ben Mehmet Meliki, e, Toprakkale bin dokuz yüz kırk beş doğumluyum.
Hüseyin Alpan, bin dokuz yüz kırk beş Silifke doğumluyum.
Tevfik Sırrı Gür Lisesi'nin öğrencisi olduk. Ve o sene şeye gittik, Antalya'ya. İkinci sene Mersin'de oldu şey, Atletizm Türkiye birinciliği. İşte birinci oldum. İkinci gün uzun atlamada birinci oldum.
üç bin, beş bin, on bin metre branşlarında koştum. Bizden başka kimse kalmadı.
Olmadı, doğru söylüyorsun.
Ya,
Evet. Bizim başımıza antrenörlük yaptı bizlere, babalık yaptı. Bizim ona çok vefa borcumuz vardı. İzmir-Mersin yarışı vardı. İzmir, Mersin, İzmir çok çok üstündü bizden. <clears throat> Seyfi abi bizi götürdü. <clears throat> Şey yaptık, yarışlara girdik. <clears throat> Birinci gün, ikinci gün ben hem üç adımda hem uzun atlamada orada iki tane rakibim vardı. Onları geçtim. Yani her gittiğimiz yerde yani onun bize verdiği özgüven, başarı bizlerin de başarısını getirdi. O İzmir'de de on üç seksen beş atladım. En iyi derecemi yapmıştım. İşte üç adım uzun atlama, üç adım ana branşımda. Adana'dayken milli takımda Atina'ya gittik, genç milli. Mesela Nurullah, hep şey birkaç kişi Mersin'den de vardı. Ben o zaman Adana tara- şeyindeydim. Karataş Kulübü'ndeydim. İkinci milli olduğumda da İstanbul'da. Galatasaray Lisesi'nde kamp yaptık. Ya arkadaş, balıklar sarı kırmızı, çiçekler sarı kırmızı. Karşımızda bir restoranda yedirdiler, içirdiler. Orada da <clears throat> milli oldum.
yani yetmiş beş yılından sonra Seyfi abi spora küstü birdenbire. Sonra işte İdman Yurdu'nda kondisyoner olarak görev yaptı. Gönüllü. İdman Yurdu'nda da küstürdüler bunu. Hatta ben başkan olduğum zaman da Seyfi abiyi çağırdım, davet ettim şeref tribününe. Dedi ki ben küskünüm dedi.
Doktor Seyfi abi işte son günlerimiz. <clears throat> Ondan sonra biz de göremez olduk.
Şimdi Seyfi abinin işleri bozulunca, bozulmaya yüz tutunca, fırın işi bozulmaya yüz tutunca fırını sattı, Pozlu'daki fırını.
Fırın işi.
Ondan sonra e, şey oldu, Denizhan'da e, evine çekildi, orada kaldı. Sıkıntılara düştü, bayağı maddi sıkıntılara düştü. Bir sokağa, bir caddeye, bir bulvara bile adı verilmedi ya. Yani Seyfi Alanya Caddesi, Seyfi Alanya Sokağı, Seyfi Alanya Bulvarı diye bir şey var mı? Ya yıllarca hizmet etmiş bir insanı bir sokağa, bir caddeye, bir bulvara bile ismi verilmedi ya. İsmi verilmeyecek bulvar mı yok? Sokak, cadde mi yok memlekette? Her gün yeni caddeler açılıyor. İşte dördün çevre yolunu şey, versinler şeye. Seyfi Alanya Bulvarı diye.
Dördüncü çevre yolunu versinler. Ee, ben Mersin İdman Yurdu Başkanlığı yaparken bir vakıf kurdum. MİSEV diye. Mersin İdman Yurdu Spor ve Eğitim Vakfı. Ben mimarım. elli yıldır mimarım Mersin'de.
Evet.
ODTÜ mezunuyum. Biz bunu yapsa, yapsaydık Macit Özcan olarak değildi o zaman. Seyfi Alanya Spor Kompleksi olarak yapacaktık. Şimdi Macit Özcan belediye kanalıyla yapınca burayı kendi adını verdi. Yazık oldu. Macit Özcan tesislerinin karşısında bir spor salonu var. Şimdi bunun tadilatını Büyükşehir Belediyesi yaptı. Ben Büyükşehir Belediye yetkililerine buranın Seyfi Alanya Spor Salonu olması için teklif götürdüm. Onlar da dediler ki burası Yenişehir'e ait. Yenişehir Belediyesi ile temasa geçin. Bir meclis kararı aldırın. Gelin biz bunu onaylarız. Şimdi ben de o çalışmaları yaptım. Şimdi herhalde şey yapma, yakın bir zamanda bu işi gerçekleştireceğiz gibi.
Madem yıkıldı, valimizin Tevfik Sırrı Gür ismi orada yaşaması lazım. <clears throat> Öyle Seyfi Alanya da arkadaki yeri yıkıldı. Onun da isminin güzel bir tesise verilmesi lazım. Seyfi Alanya bir efsaneydi yani Mersin'e, spor camiasına, spor sevgisine.
Açılan, yeni açılan Vahap Seçer'in açtığı dördüncü çevre yolu var. Çevre yolu. Gelin buraya Seyfi Alanya Bulvarı adına bir kampanya başlatalım.
<clears throat> Mekanı cennet olsun, nurlar içinde yatsın. Onun hakkını biz nasıl ödeyeceğiz? İnşallah böyle vesilelerle borcumuzu öderiz inşallah.